Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bu yapıyoruz.
Merhaba.
Bugün Melisa'nın sürpriz bir oyuncağı var.
Ne açıyorsun?
Bir açalım bakalım neler var.
Aa arkadaşlar, Melisa yine bir oyuncak mı aldın?
Dur birlikte açalım. Birlikte öyle çekme, bak birlikte çekelim.
Ya Melisa yine mi oyuncak aldın sen?
Bak burada açma yeri var aşkım.
Ama kalk arkadaşlara göster elbiseni.
Ama bir elbiseni bir göster, elbiseni.
Kalk kalk. Aa, niye kırmızı beyaz giymişsin?
İnanılmaz güzel ya.
Çünkü parti var.
Parti vardı okulda çünkü.
Parti vardı. Pa- Türkiye bayrağı değil mi?
Ben önce donumu
Bayramı.
Evet evet düzeltti. Tamam gel, gel aşkım.
Evet, düzelt. Evet, gel babanın kucağına.
Çünkü bayrak haftası bu hafta. Bayrağımızın.
Bak ben nasıl
Evet.
Evet.
dönüyorum.
Gel.
Böyle dönüyorum.
Evet aferin. Ve biz Atatürk şarkısı öğrendik değil mi? Ne diyorduk?
Evet.
Atatürk dediğimiz. Biz Atatürk gençleriyiz.
Atatürk'ün tam ismini biliyor musun?
Değil mi? Söyle bakayım.
Atatürk'ün tam...
Atatürk gençleri
Biz, biz atamızı çok seviyoruz.
diyoruz.
Şey, Atatürk'ün ismi, atamızın ismini biliyor musun? Mus- Nasıl?
Bilmiyorum.
Hayır, biliyorsun ya.
Mustafa
Babası biliyor kendisi.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kemal. Evet.
Evet, aferin kızım ya.
Aferin sana ya. Aferin. Şimdi açalım.
Aferin.
Şimdi gözlerini kapat, ben açacağım. Göz.
Hayır ben,
Ha birlikte.
Ay babası zaten görmüş ya onu.
ben göstereyim.
Ha ben kap kapattık.
Siz gözlerinizi kapatın.
Tamam, biz gözlerimizi kapatıyoruz arkadaşlar ve Melisa bize sürpriz yapacakmış. Gözlerimizi kapattık.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor çünkü birlikte yapalım işte. Bırak baba yapsın.
Aa, çünkü o oraya e, sabitlenmiş bence babası düşmesin diye.
Evet. Evet.
Bir tarafından sabitleniyor bildiğim kadar.
Aynen bir.
Ha, önce olsun açalım değil mi?
Hemen açalım. Evet aşkım.
Ben açacağım ben.
<laughs> Oy,
Özgüven patlaması yaşıyor.
Oy Melisa.
Ben yardım edeyim mi aşkım sana?
Hayır.
Bak çıkmayacak şimdi.
Çıkacak.
Olmuyor. Ben yardım edeyim mi?
Hayır ben kutusundan çıkarım.
Orada sabitlenmiş Melisa.
Bab Baba yardım etsin bak.
Onu kendin çıkaramazsın. Orada bir şeyle sabitlenmiş. Baba bulsun.
Makas.
Yok, makasa gerek yok. Birlikte yapabiliriz bak. Biz takımız ya bak. Al bak, çekince çıkıyor.
Aa bak çıktı.
<laughs> Düz çek kızım. Al düz çekince çıkıyor.
Aa bak. Bak arkasındakilerin de vida gibi babası açıyoruz. Arkasındakilerin açılsın.
Bak burada da vida gibi. Çeviriyor muyuz böyle?
Onları evet çevirip açıyor, açıyoruz babası. Bayağı kaliteli yapılmış.
Hmm.
Sabitlenme şeyleri bile kaliteli.
Emin misin çevirerek açıldığını? Yoksa sabaha kadar.
Evet evet babası biliyorum. Çünkü başka
Evet.
Düştü düştü.
arabalarda da öyle çıkıyordu bazı arabalarda.
Hadi.
Tamam sen onu al aşkım ama o şey vidası. Hadi bunu da çevirelim.
Evet. O oyuncak değil annem, onu atacağız.
Hoppa.
Onlara gerek yok.
Evet böyle çok güzel, çok fonksiyonlu bir şey
Hah, bir bakalım.
Takacağım.
gibi böyle e, yok o takılacak bir
Takacağım.
Onlar takılmıyor Melisa.
yeri yok aşkım. O şey o sadece buraya, evet o bunun değil.
Onlara gerek yok. Onlar kağıda sabitlenmek için yapılmış. Onlar şey olur. Çok kötü gözüküyor.
Evet. Bir bakalım neler var. Şimdi burada hem e, rakamlar, bir dakika kızım.
Ben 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 ben.
Yok tam gitme de burada.
Bakalım.
Evet burada hem rakamlar gösteriliyor böyle mesela.
Babası ışıklı mı acaba? Bir bassana.
Çöpü ver. Çöpü ver.
Evet evet.
Çöpü ver.
Işık yanıyor.
Aa, ışık yanıyor burasında.
Çöpü ver.
Mesela şuna üçgen diyor mesela.
Çöpü ver.
Evet.
Dik, dikdörtgen diyor.
Bir bakalım ışığı yanıyor mu? Evet.
Daire. Bunlara basın. Böyle hava durumundan bahsediyor. Şarkısı var.
Havadan bahsediyor.
Çok güzel.
Evet, değişik aksiyonları var.
Çok iyi.
Çöpü kaldırıyoruz.
Melisa.
Böyle.
Evet. Çöpü kaldıracağız zaten. Melisa.
Bunları da kaldıralım.
Tamam Melisa bir bak. O ne? Telefon değil mi? Kimi arayacaksın bir bakalım.
Ben dedemi arayacağım.
Ara bakalım.
Aa, bakalım.
Bir tuşla bir konuş bakayım dedenle, nasıl konuşuyorsun?
Önce açmam lazım.
Açıldı ya.
Aa.
Ah, polis işareti de var.
Eğlenceli. Kırbaçlı hayvanları çok seviyorum. Kedi, maymun, kurbağa, örnek.
Kurbağa hayvan isimleri de söylüyor. Burada fonksiyonları var.
Evet. Evet babası.
Ee, birazdan çözeceğiz. Konuş bak.
Ana dede.
Dedeyi ara.
Dede var.
Alo dede de. Hardasan de.
<laughs> Dedemiz Bakü'de <laughs> yaşıyor.
Ara da dedi.
Ben annemi arayacağım.
Kim arayacaksın?
Anne, annemi.
Ara bakayım anneni.
Ah.
Ama anne.
Yemeği
<laughs>
Efendim kızım.
hazırladın mı de. Yemeği hazırladın mı de.
Ya ne diyorsun?
Neredesin kızım? Geldin mi okuldan?
<laughs>
<laughs> Yemeği hazırladın mı anne?
<laughs> Evet.
Çok güzel bir telefon ama beğendim evet.
Çok güzel bir oyuncak.
Sıfır.
Çünkü hayvan
Ben de çok beğendim.
Sıfır diyeceğim.
isimleri de var.
Çok da kaliteli bir şey.
Şekiller var. Kaliteli rakamlar var.
Hı hı.
Belki başka şeyler de var ama.
İş çalıştım ya. Çok seviyorum.
İş çalışacakmış babası.
He? Tamam gel.
Tamam, önce bunları açalım.
Açalım da bak, sürprizlerimiz bitmedi.
Şimdi her zamanki gibi Melisa, e, bizim yumurtamız Hello Kitty Kuromi ve Melisa.
Tamam Melisa gitmek istiyor. Ben açayım o zaman. Ben açıp yiyeyim annesi.
Biz Kuromi mi Hello Kitty mi diyoruz? Hı?
<gasps>
Hello Kitty mi Kuromi mi? Söyle bakalım.
Hello Kitty mi Kuromi mi? İddiaya giriyoruz.
Hello Kitty. Biz Hello Kitty diyoruz
Bence Kuromi.
Evet, biz biz kızımızla evet Hello Kitty
değil mi? Ben,
Ben tamam,
diyoruz.
ben açacağım.
gözlerini kapat, ben açacağım.
Ben.
Babası kendisi açacakmış.
Hemen işaretini.
Melisa bu tarafa gelir misin birazcık?
Bir dakika. Gel böyle yanıma.
Babanın yanına gel aşkım.
Gel böyle yanıma. Ah, kucağımda tut.
Ama neden?
Tamam da burada açalım da birlikte açalım.
Tamam. Aç annem.
Aç. Aç telefon.
Ben birlikte açmak istemiyorum orada.
Tamam, birlikte aç.
Hayır hayır annem, video çekiyoruz ya.
Birlikte açmak istemiyorum. Tamam.
Arkadaşlar da görsün.
Biraz sessizce.
Tamam, hiçbir şey olmaz aşkım. Sen aç bakalım.
Ben o.
Ben kapatayım mı gözleri? Kırma. Sadece aç.
Sen
Tamam, biz Hello Kitty dedik.
Ben de Kuromi.
İnşallah Hello Kitty. Evet, sen her zaman
Kuromi.
ben Hello Kitty.
Kuromi.
Kuromi.
<laughs> Kır, Kuromi mi?
Kuromi.
Kuromi.
Kuromi ne ya?
Kuromi.
Kuromi. Kuromi.
<laughs>
Kır oni. Kır oni.
Baba söyleyemiyor mu?
Lazca. Avşan. Kuromi.
Babası.
Hello Kitty kurmuş değil mi?
Evet.
Kuromi çıkacak evet.
Şu çikolatalarını alıyoruz.
Bence Hello Kitty.
Alıyoruz. Buraya koyuyoruz.
Evet.
Baba da yiyor.
Melisa çok çikolata yemiyor.
Yere düş. Aa ben yiyeceğim.
Yere düşeni yemiyoruz ama değil mi?
Yok, yere düşeni yemiyoruz. Korkumuzdan koyduk oraya.
Melisa yere düşeni kaldır. Uzağa koy annem.
Babam şu üzerindeki şeyleri alıyor mu?
Melisa o yere düşenin yanına koydun sen. Onları yeme, o küçükleri.
Tamam annesi, o küçükleri yemeyeceğiz biz. Al sen bunu aça dururken ben çikolatalarını alayım. Tamam. Hemen.
Ben yanındaki çikolatasını alayım.
Evet, onu da
Açma ağzınla al, yapma aşkım. Babası.
Yiyeceğim.
yiyecekmiş annesi. O yüzden.
Aa, oradaki çikolata mı var?
Az bir şey çikolata kaldı. Açalım mı aşkım?
Ver baba açsın mı annem bakalım içinde ne çıkıyor ya?
Ver baba açsın. Ben açayım.
Yine Rövanşımız devam ediyor.
Baba sen
Geçen Hello Kitty çıktı.
Tamam, açayım sana vereyim.
aç, ben de çıkartacağım.
Ah, açtım. Gözlerimi kapattım. Kuromi kazanacak.
Sen de aynen.
Kuromi.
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 Hello Kitty diyorum.
Kuromi. Kuromi.
Biz de Hello Kitty diyoruz kızımızla. Evet.
Kuromi.
Birinci gözü.
Kuromi.
Evet, evet Melisa.
Aşağı aşağı gitsin kapatın.
Bir, iki, üç. Aa! Baba kazandı. Hayır.
Yes, yes, yes.
<laughs>
Hah. Yapacak bir şey yok kızım. Kızım yapacak bir şey yok. Ya baş, başka başka zaman da sen kazanırsın.
Yarın yine alacağız. Tamam mı? Yarın alacağız yine.
Tebrik et. Tebrik et babayı.
Tamam mı aşkım?
Hayır, tek.
Tebrik et babayı. Tamam, telefonu kırmana gerek yok.
Bakalım gösterelim.
Bakalım bir.
Gerçekten Kuromi mi?
Ben gideceğim.
Gerçekten Kuromi'ymiş arkadaşlar.
Gitme git o, bak orada yumurtalar var. Melisa kaçtı.
Ya Kuromi çıktı. <laughs> Babası.
Ben yine bak.
Babası iki bir öndesin.
Evet orada. Melisa bak yumurtalarımız var. Gel daha.
Biz
Ben yine bak.
Yok Kuromi yok daha.
ama biz yine alacağız o zaman. Gel Melisa, gel gel bakalım.
Neyse yapacak bir şey yok. Gel.
Ama bak ne var bende.
Bak orada iki. Sen süt.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Melisa çok kızdı.
Aa, Hello Kitty çıkmış. Hello Kitty.
Aa bakayım.
Gel. Kim buraya gelirse vereceğim ona. Gel bakayım.
Aa, Hello Kitty mi?
Aç, kapat gözleri. Aç. Kameraya bak. Tananana. Ne bu?
<laughs>
<laughs>
Babası kışkırtma yapma kızımıza.
Aa, Hello Kitty'ymiş. Hello Kitty.
<laughs>
Bu elindeymiş. Gel. Gel. <laughs> Kışkırtmanın babasını yaptım.
Babası. <laughs>
Gel yanıma. Yanıma gel.
Gel.
Gel. Kapat gözleri. Aç. Elimi aç. Ah, ne bu? <laughs>
Attı arkadaşlar.
Tuvalet atacağım.
Ne?
Tuvalet atacağım.
<laughs> Tuvalete mi?
Niye atıyorsun kızım? Dur tamam, telefon açıp Hello Kitty.
Babası çok kızdı.
Alo.
Aa, yapma <laughs> Melisa.
<laughs> Melisa'dan bir çıldırmış durumda.
Melisa çıldırmış.
Neyse ben onu açayım, onlar da benim olsun yumurta.
Evet.
Tamam sen mi açacaksın?
İki tane yumurta yine var.
Gel.
Melisa açacak mı?
Ama bunları
Açmayacak mıyız?
Açmayacakmış babası. Baya kızdı.
Tamam hadi bay bay yapalım o zaman.
O zaman arkadaşlara bay bay
Tamam.
bye bye yapmayalım.
yapacağız. Çünkü sen niye? Sen...
Bye bye yapmayalım.
Niyeymiş? <laughs> Hadi gel.
Arkadaşlar tipe bakın.
Gel hadi gel. Bay bay yapalım. Sana yarın o zaman, o zaman bu çikolatayı ben yiyorum.
Bye bye yapmayalım.
Tamam sen yiyorum.
Bye bye yapmayalım.
Çok şımardı arkadaşlar Melisa.
Yiyorum ben.
Bye bye yapmayalım.
Ne yapma.
Ya.
Ben yiyorum çikolatayı. Tamam biz çikolata yerken o
Babası ya.
Hello Kitty.
zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hello Kitty yok. Gel bunu açalım. İçinden Hello Kitty çıkabilirmiş. Gel bakalım.
Ben lütfen onları açıp yiyeyim ya. Açayım mı?
Ona benzer bir şey çıkarsa bak.
Neyse. Bak pembe abi aldı abi. Abi.
Babası, babası içinden <clears throat> kedi çıkarsa bak.
Ben
Kedi çıkarsa Hello Kitty sayılıyor.
Evet.
Bakalım.
Sen kazanıyorsun.
Biz kazanırız.
Hadi gel.
Ke- kedi çıkarsa bakalım. Babası aç ikisini de. Hoşça kal diyor.
Hoşça kal dedi bak sana.
Bak kendisi otomatik de kapanıyor. Çok güzel.
Evet.
Babası bunu aç sen. Melisa onu açsın.
Ben de bunu.
Ve bakalım.
Bakın.
hayır ben kendim.
Tamam, birlikte açalım bakalım.
Ben de yardım edeyim ya.
Kedi oyuncağı çıkarsa demek ki Hello Kitty sayılıyor.
Bunu açayım, sen bunu aç.
Ve
Tamam.
Baba ama sen böyle, ben de açacağım.
Tamam aşkıma.
tamam.
Kaşığı çıktı.
Melis, evet.
Göster arkadaşlara.
Kaşığı çıktı.
Çok güzel.
Evet.
Koy buraya.
Bak burada burada.
Hayır.
Sen onu aç önce. Tamam, hepsini sen açacaksın.
Kaşıkları da şuraya koyacağım.
Koyacağım mı şuraya?
Şuraya koyacağım.
Göster kaşığı da. İkinci kaşık.
Buradan koyacağım.
Evet.
Evet, bu da kaşık.
Bir adet kaşık. Tamam.
Evet, Melisa buraya koyuyor kaşıklarımızı.
Tamam. Yardım edeyim mi ben sana açmaya?
Hayır, ben açabilirim. Buradan bence çikolata çıkıyordur.
Sen ben otur.
Ben buradan çikolata çıkıyor.
<laughs>
Babası biraz yanına alır mısın? Biraz şey gözükmüyor.
Baba ya, ben açacağım.
Melisa yan, çok yan tarafta kaldı.
Gel bakayım.
Buradan bence çikolata çıkıyordur.
Ah, çikolata mı?
Nerede çikolata çıkıyor?
Ah, oyuncak çıktı.
Ocak çıkıyor.
Oyuncak çıktı. Kedi bir şey var mı?
Al.
Al.
Bakalım babası. Bakalım. Buraya dök babası bakalım. Kedili bir şey var mı?
Bence var. Pembeli membeli. Evet bak yüzlere bak.
Bir bakalım Melisa.
Ah.
Yoksa ikincisini de aç bakalım.
Kedi bu işte. Mesela yanıma gelir misin?
Babası yok. Başka bir şey, farklı bir şey çıktı.
Yanıma gel.
Bilmiyoruz ne.
Yanıma gel aşkım. Tamam, ikinciyi açalım.
Sanki farklı bir şey böyle.
Ee, bunun
Ah, kediliye benziyor.
Kedi işte, onu diyorum.
Ah, kedi.
Kedi kızım işte bak.
Babası kedi çıktı.
Tamam, kedi diyorum ben de.
Aa, bir bakalım arkadaşlar.
yapıştıralım.
Gerçekten kedi çıktı.
Evet, kedi çıktı.
Bak çevir öbür tarafı.
Bakar mısınız? Aa, o zaman
Buradan çikolatası çıktı.
Bunu da
bakalım.
Şöyle
tadı
Evet.
koparacağım.
koparacağız. Sonra ne yapıyoruz?
Koparacağız.
Yiyor muyuz? Ha, oraya koy.
Tam önce oyuncağını açmam lazım.
Aç, açmam lazım. Tamam, açalım.
Evet.
Oyuncağı nerede? Açık mı?
Önce o mu bu mu? Bence bu.
Aç.
Tamam, sen aç aşkım.
Önce çikolatasını aç.
Açalım. Ben yardım edeyim mi sana?
Hayır.
Biz sözde bir takım değil miydik ya? Sen evet, siyah beyaz gel gitme.
Aa, siyah beyaz.
Nereye gidiyorsun? Hadi ben de açayım mı bunu?
Ben pembe beyaz.
Siyah beyaz mı Melisa? Bizde.
Siyah beyaz neydi aşkım? Hah. Hani bunun çikolatası biraz herhalde biraz Melisa şey yaptı az önce, parçaladı.
Aa, biraz parçaladın ya, üstüne kızdın ya, annem vurdun ya.
Tamam olsun, önemli değil. Attın ya sen, o yüzden öyle oldu. Tamam. Şimdi bu oyuncağı açalım. Kalsın burada. Şimdi oyuncağını aç.
Bu demeyeceğim bunu sana.
Onu yeme yeme. Tamam, onu ben yedim.
Tamam bakalım Melisa.
Kötü olan niye ben yiyorum anlamadım.
Yine kedi çıkacak bence.
Bence kedi mi çıkacak?
Zaten biz kazandık bile.
Siz kazandınız. Kedi çıktı zaten.
Elim dondu olmuş.
Ver ben yapayım.
Ben açacağım.
Bak arkadaşlar, böyle bir kediciğimiz çıktı.
Kinder Joy.
İkinci ke- kediciğimiz. O yüzden kazandık.
Evet. İki kedi. Bir Kuromi.
Yani yine de evet, iki bir hesabından iki iki yaptık.
<laughs>
Hello Kitty de bir kedi, kedi olduğu için biz de kazandık. Değil mi aşkım?
Evet, öyle
Ben...
Zaten bak kedi çıktı, kedi çıktı ya.
sayı.
Ah! O ne?
Bak gördün mü?
Cevher çıktı.
Cavanar çıktı.
Cavanar yani canavar. <laughs> Aa, oyuncakları nereye attın kız?
Nerede oyuncaklar?
İşte.
Nereye attın kızım?
Kızım timsah çıktı bence.
Dur.
Evet, timsah.
Nereye attı babası?
Ne bileyim. Bu herhalde. Böyle.
Evet. Evet evet babası.
Oo, lan ama şeyleri nerede?
Ama bir tanesi yine vardı. Bir parçası yine vardı.
Neyse, ne yaptın parçalarını?
Ay, yapıştırmaları var.
Melisa döktü hepsini. Evet, onları şeye yapıştıracağız. Bunların üzerine.
Tamam, timsah çıktı herhalde.
Evet.
Ben kazanmadım, unuttum.
Ay yabancı var.
Bulamadım ben ama.
Kalp var, yuvarlak var.
Tamam arkadaşlar, böyle bir
Ben okuyorum. Ben okuyacağım.
timsah çıktı. Melisa okuyor tabii.
Timsah.
Evet.
Timsah.
Timsah.
Ay yuva
Hani herhalde bu ikisiydi ya.
Melisa, timsah korkunç mu oluyor yoksa nasıl?
bağlantı gitmiş.
Bağlantı mı gitmiş?
Bak, evet.
İnternete bağlanamadı mı?
Kimin bağlantı?
İnternete bağlanamadı mı?
Benim bağlantım yok.
Oo can.
Yazık.
Yani bana bağlantı yap.
<laughs> Tamam, yapacağız.
Tamam. Şimdi hoşça kal diyelim hadi arkadaşlara.
Evet, babası iki iki oldu, tamam mı?
Tamam.
Biz çünkü kediler de çıktı.
Tamam. Yarın bakalım. Ha, yarın değil. Yarın başka bir gün yaparız. Ee, bakalım kim rövanş alacak. Dört tane yumurta alalım.
Evet.
Açalım. Tamam mı aşkım?
İkisini baba açsın.
Çok alalım. <gasps> on tane.
Evet.
Tamam tamam söz
Evet.
Oh my god, on tane.
alacağım. on tane alacağım. Dans et, dans et, dans et.
Ve yine bu.
Kim kazanacak?
Yine bu. Yine bu.
<laughs>
Yine bu.
Ondan mı alalım? Ha yok.
Baba.
Ondan.
Ben bu alırım.
Lobu bu. Tamam aşkım.
Ve bu çikolata.
Tamam.
Ve bu pembe.
Onun pembesi varsa alalım. Tamam gel o zaman bir öpeyim seni gel.
Ye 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 ye
Hadi gel. <laughs> Hadi gel yanıma yanıma.
Melisa çok sevindi arkadaşlar.
ye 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 ye.
Hadi yanıma gel bir, bir de öpeyim seni.
Evet, gel öpücük verelim bak.
Gel. Hadi bir öpücük ver. Kapatıyoruz gel.
Aa, çok uzun bir videomuz oldu. Gel gel öpelim.
Evet hadi. Öp.
Bye bye
iki iki. Burada
Bye bye.
bye bye
gel ama
Gel yanıma gel.
bye bye bye
gözükmüyorsun.
Yanıma gel yanıma yanıma.
Melisa gözükmüyorsun
bye.
Yanıma gelmen lazım bay bay yapmamız için gel.
aşkım.
Çıkıyorum.
Yok oradan gözükmüyor bak.
Ama buradan gözükmüyorsun.
Burayı çekiyor bak anneye bak.
Bak burayı çekiyorum ya
Önü. Evet.
Bina
babanın tarafı.
Bay
bin bina
Evet
bay yap.
bin bin.
arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bye.
Ne diyoruz arkadaşlara?
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Ne diyoruz Melisa? Yapmıyoruz öyle, tamam mı annem, gözlerini ağrı.
Tamam.
Ne, ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Bye bye.
Ve söyle.
Kanalımıza abone olun.
Sorabilirsin.
Ne olun?
Olun.
Abone olun de.
Abone olun. Bildirimleri açın.
Abone olun.
Evet.
Bizi takip etmeyi devam edin. Takip etmeye devam edin.
Bu kaşık al bakalım.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Aa, bay bay.
iki iki hesap babası iki iki unutmuyoruz.
İki. Tamam.
Dökeceğim.
Ya ben kazandım da neyse hadi.
iki iki. <laughs> Hayır babası, ama bir yumurta vardı.
Hadi ben kazandım.
Ha.
Buradan da kediler çıktığı için oldu iki iki, değil mi aşkım?
Oyun bozanlık yapmayın tamam. He he evet evet.
Tamam, görüşürüz. <laughs>